Şimdi bakın arkadaşlar, elime bir tane karton aldım. Bir tane eldiven aldım. Burada kargaları görüyorsunuz değil mi? Yavruları. Araba çarpmış yavrusuna. Şimdi bu kargayı almaya çalışacağım. Şöyle kafamı bir kapattım. Kapşonumla saldırmasınlar diye, şu anda yağmur yağıyor. Abi orada bekledi. Abu kargayı alayım da.
Ne?
Kargayı alayım. Kargaya araba çarpmış da kargalar saldırıyor ya.
He.
Şunu bir alalım ya seninle beraber. Şimdi az önce almaya çalıştım. Şöyle ben bir açsam abi. Sen de alsan şöyle içine.
Oldu mu şimdi?
Ha, ıslanmasın en azından abi. Şöyle abi ben. Evet arkadaşlar, kargayı aldık en azından. En azından ıslanmayacak. Karga orada şu anda duruyor arkadaşlar. Kargalar saldırıyor şu anda. Hemen bunu alıp şurada dükkana bırakmam gerekiyor. Koştura koştura arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karga şu anda burada. Şöyle göstereyim. Kargalar da burada tepemde uçuyor. Hemen saldırmadan şuraya dükkana bırakayım. Evet, dükkanın içine geldik arkadaşlar. Abi kargayı bırakıyorum buraya. Buradan alırlar da. Islanmasın, yazık günah. Abi öyle bırakıyorum abi. Teşekkür ediyorum. Ben aradım 112, gelecekler abi. Hadi kolay gelsin.